Kullervo, Duviri'nin zincirlediği günahlarıyla baş başa bırakılmış bir Warframe. Kılıç onun için sadece bir silah değil, onun için bir dil. Onun için sınırları zorlamak resmen bir hobi gibi. İşte bugün sizlerle birlikte bu sınırları zorlayan Warframe'in inceliklerine ineceğiz. Ben Aperta, o halde Kullervo'yla sınırları zorlamanın vakti. Kullervo'yu sizlere tanıttıysak arkadaşlar pasifiyle başlayalım. Kullervo bir kılıç ustası olmasından kaynaklı olarak yakın dövüş ustalığı pasifine yansımış bir durumda. Kullervo hangi silah türünü kuşanırsa kuşansın yakın dövüşte kendisi %75'lik bir ağır saldırı verimliliğiyle birlikte aynı zamanda %100'de bir ağır saldırı hızı kazanıyor. Bu ağır silahları kullanırken çok fazla işimize yarıyor. Birinci yeteneğimiz Wrathful Advance. Eğer yeteneği siz basarsanız düşmanınıza doğru kilitleniyor ve bir ağır saldırı yaptıktan sonra yeteneğiniz size yüksek oranda yakın dövüş kritik şansı sağlıyor. Ama olur da basılı tutarsanız yetenek menzilinizin izin verdiği kadar bir noktaya ışınlanabilirsiniz kafanıza göre ve ardından yeteneği kullanmaya devam edebilirsiniz.
Operator, I've run diagnostic regressions. All systems You don't need to thank me.
İkinci yeteneğimiz Recompense. Kullervo'nun kendisine ait kalkanı olmadığı için bir nevi kendi kalkanını yarattığı yeteneği diyebiliriz. Göğsündeki hançerleri serbest bırakarak düşmanlara her çarpışta kendisine yetenek gücünüzün izin verdiği kadar bir aşırı koruma sağlıyor. Ekstra bilgi, aşırı koruma toksin statüsünden etkilenmemenizi sağlar sağlık anlamında. Üçüncü yeteneğimiz ise Collective Curse. Bu yetenek arkadaşlar düşmanlara bir lanet gönderiyorsunuz ve ilk bağlanan düşmanın hasarını diğer düşmanlara da yansıtıyor belli bir oranda. Çok faydalı bir yetenek değil benim açımdan ama kullanmak isterseniz de bir şey diyemem. Bunun yerine Hermit'ten belli yetenekler aktarabilirsiniz. Ve son yeteneğimiz arkadaşlar Storm of Ukko.
Tenno, there's a time-limited mission alert available. Check navigation.
Kullervo göğsündeki hançerleri göğe doğru fırlatarak düşmanların kafasına yağmasını sağlıyor. Bu yetenek sadece düşmanlara hasar vermekle kalmıyor. Aynı zamanda sizin yakın dövüş combo çarpanınızı hızlı bir şekilde doldurmanıza yardımcı oluyor. Özellikle Incarnon silahları aktif ederken yakın dövüş anlamında bu sizin çok fazla işinize yarayacak. Zaten Simulacrum'da da bunu detaylı bir şekilde göstereceğim. Modlamaya geldiğimiz zaman arkadaşlar benim ana dizilimim Bıçakların Dansı ismini verdiğim bu dizilimim. Her bir modu anlatmaya başlayayım size için. Yetenek gücü için Transient Fortitude. Aynı zamanda bu sizin yetenek gücünüzü çok ciddi manada arttıracak. Primate Continuity özellikle diğer yeteneklerin 1, 2 ve 4. yeteneklerimizin süresi için. Umbral Vitality ve Umbral Intensify bu modlar senkronize halde çalışıyor ve Kullervo'nun sağlığını çok ciddi manada arttırıyor ve yetenek gücü sağlıyor. Augur Secrets yine yetenek gücü için, enerji kapasitesi için Primate Flow, yine yetenek gücü için Blind Rage ve Power Drift. Burada arkadaşlar Kullervo'nun ikinci yeteneğinin Augment kartını kullandım. Bunun ismi ise Volatile Recompense.
Bunun olayı şu arkadaşlar. Göğsündeki hançerleri düşmanla fırlatmakla kalmıyor aşırı koruma basmak için. Bıçakla Kullervo'nun etrafında daire şeklinde dönmeye devam ediyor. Yetenek sürenizin izin verdiği kadar bu bıçaklar dönmeye devam ediyor. Tabii ki de bu bıçaklar düşmanlara temas ettikçe size aşırı koruma basmaya da devam ediyor. Bir nevi siz mücadele ederken o bıçaklar sizin için aşırı koruma basmaya devam edecek düşmanların yakınından geçtiğiniz takdirde. Özellikle sıkışık düşman grupları içerisinde çok fazla işinize yarayacak. Aynı zamanda bu bıçaklar size geri dönerken düşmana da patlama hasarı vererek geri dönecek. Şimdi tabii ki de baktığınız zaman arkadaşlar yetenek gücüne bu kadar önem vermemizin sebebi özellikle birinci yeteneğin kritik şansını arttırmak. İkinci yeteneğin bize sağladığı aşırı koruma kapasitesini arttırmak. Özellikle yani bu yetenek gücü ne kadar fazlaysa sizin kazandığınız aşırı koruma o kadar fazla oluyor. Ve Steel Path'te level cap seviyelerine geçmek buna bağlı. Üçüncü yetenek olarak ben Mirage'in Eclipse'ini kullandım. Gerekse silah hasarı arttırmak, gerekse kendi üstüme aldığım hasarı azaltmak için. Dördüncü yetenek zaten Storm of Ukko ise düşmanların tepesine ne kadar güçlü bir şekilde inerse o hançerler o kadar etkili olur ve sizlerin combo çarpanını da o kadar hızlı doldurur. Arcane'lere geçtiğimiz zaman arkadaşlar ilk kullandığım Arcane, Arcane Bellicose. Resmen Kullervo'nun en ihtiyacı olan Arcane bu arkadaşlar. Dikkat ederseniz sağlık puanını çok fazla yaptım. Bunun sebebi ise arkadaşlar Arcane Bellicose'un her 250 sağlık puanında size %6'lık bir yetenek gücü sunması. %72'ye kadar bir sınırımız var. İşte biz bu kapasiteye ulaşabilmek için, yani %72 kapasitesine ulaşabilmek için Kullervo'ya olabildiğince sağlık puanı kazandırıyoruz. Zaten Umbral Vitality ve Umbral Intensify'ı yan yana kullanmamın en büyük sebebi de bu. Yetenek odaklı bir Warframe aynı zamanda Kullervo. İşte burada da Arcane Energize devreye giriyor. Eğer yetenek odaklı oynamayı seviyorsanız Warframe'lerinizi tıpkı benim gibi Arcane Energize kesinlikle yanınızdan eksik etmemeniz gereken bir Arcane. İkinci dizilimim arkadaşlar birazcık burada Augment modunu kullanmaktansa yetenek menzilini arttırarak daha etkili bir dizilim ortaya çıkartmaya çalıştım. Ufuktaki öfkeyle de aynı mantık, sadece biraz yetenek gücünden kıstım. Ama benim ana dizilimim bu şekilde. Arkon taşlarına geldiğimiz zaman arkadaşlar 2 kırmızı, 2 mavi, bir tane de sarı kullandım. Kırmızılardan bir tanesinin yetenek süresi ayarlamamın en büyük sebebi Kullervo'nun yetenek süresini olabildiğince uzatmak. Diğer kırmızı arkonum yetenek gücü, sarı arkonum enerji küresi verimliliği, enerji kapasitesini arttırmak için mavi arkonumla enerji kapasitesini arttırdım. Ve son olarak bir tane mavi arkonda Kullervo'nun sağlığını arttıracak şekilde ayarladım. Çünkü bizim o Arcane Bellicose'da %72'lik yetenek gücü bonusunu kazanmamız için kritik bir önem taşıyor. Umbral Intensify, Umbral Vitality ve bir adet de mavi Arkon kullandığınız zaman Arcane Bellicose'un peak noktasına, yani o %72'lik son sınıra ulaşmış oluyorsunuz. Ha, siz isterseniz Yetenek süresini yetenek gücüne de çevirebilirsiniz. Veya o sarı arkonu da kaldırıp yerine kırmızı bir arkon daha koyup yetenek gücünü daha da üst seviyelere çıkarabilirsiniz. Tabii ki de burada tercihi size bırakıyorum ama ben kendi oynayış tarzımı da bu şekilde ayarladım Kullervo'yu. O halde Kullervo'yu iyice kavradıysanız Simulacrum'a geçelim ve nasıl mekanikleri var hep birlikte öğrenelim. Evet dostlarım, şu anda Simulacrum'dayız. Merak etmeyin, sizlere en iyi şekilde hangi silahları kullanmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar Kullervo'nun yeteneklerinin nasıl çalıştığını şimdi size teker teker anlatalım. Öncelikle tabii ki de düşmanlarımızı yerleştirelim hemen simülasyon modundan. Şöyle hemen geçiyorum karşılarına. Şimdi arkadaşlar birinci yeteneğin bize yüksek kritik hasar sağlayacağını görmüştük. Şimdi düşmanıma doğru kilitlendiğim an bakın anında kırmızı kritik vuruyor. Görüyor musunuz? Birinci yeteneği kullandıktan sonra anında süre saymaya başlıyor ve siz hemen hızlıca düşmanlarınızı teker teker kırmızı kritikler eşliğinde teker teker indireceksiniz. Yani arkadaşlar birinci yeteneğin kullanım mantığı çok basit. Mesela tekrardan gösterelim sizlere. Mesela birinci yeteneğe de basılı tuttuğumda bakın görüyorsunuz şu nokta benim ışınlanabileceğim noktayı belirtiyor. Mesela ben şuraya ışınlanayım. Bakın ışınlandım ve yeteneğim çalışmaya devam ediyor. Yani illa düşmana kilitlenmek zorunda değilsiniz. Kafanıza göre bir noktaya ışınlayıp yeteneği öyle kullanmaya da devam edebilirsiniz. Özellikle bu yetenek Helminth tarafından aktarılabiliyor diğer Warframe'lere. Umbra gibi, Valkyrie gibi karakterlerde de kullanabilirsiniz. Şimdi ikinci yeteneğe gelelim arkadaşlar. İkinci yeteneği açtığımda bakın sağ üst köşede sağlık barının yanında aşırı koruma birikmeye başladı. İşte Kullervo kendi kalkanını kendi yaratabiliyor. Anlayacağınız üzere. Bakın sadece düşmanların arasında geziyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bıçakların sadece benim kalkanımı doldurmasına izin veriyorum. Ve şu anda yetenek gücünün izin verdiği en yüksek noktaya da ulaştım zaten. 43.500 benim dizilimimde. Yani 43.000 aşırı koruma gerçekten çok iyi bir seviye. Zaten aşırı korumanın da bir de toksin statüsünden etkilenmediğini, sağlığınıza zarar vermesini önlediğini de düşünürsek bir nevi ölümsüz oluyorsunuz. Kendinizi de bu şekilde bu savaşabilirsiniz ya da düz düşmanların arasında da koşabilirsiniz. Artık tercih burada sizlerin. Zaten 3. yeteneği Mirage'in Eclipse yeteneğini koymuştum arkadaşlar. Gerekse hasarımı arttırmak silahlarımın ya da bilemediniz kendi üstüme gelen hasarı azaltmak için kullandığım bir yetenek. Bakın arkadaşlar az önce bahsettiğim 72 Arcane Bellicose durumu şu an gözlerinizde görüyorsunuz. Sağlık kapasitem o kadar yüksek ki bakın sağ üst köşede yeniden tekrardan baktığınızda o artı sembolüne bu Arcane Bellicose demek. Yani demek istediği şu: sen şu an %72 yetenek gücü buff'ını kullanıyorsun demek bu. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi 3. yeteneğe gelelim sizlerle birlikte. Şu anda Mirage'in Eclipse yeteneğini açtım. Şu anda silahlarım %150 ekstra hasar verecek ya da artık %75'likte bir hasar azaltmam var. Çok da bir esprisi yok. Ama asıl olay şu arkadaşlar. Dördüncü yetenek. Şimdi dördüncü yeteneği açtığımda sağdaki o 1x yazısına dikkat edin. İşte o bizim yakın dövüş combo çarpanımız.
Şimdi dördüncü yeteneği açtığımda yerimden dahi kımıldamadan onu fullleyeceğim. Hazır mısınız? 3, 2, 1, yolluyorum. Seyredin. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece tek tuş ile 12x combo çarpanına anında ulaşıyorum maksimuma. Yani sadece tek bir yetenek yardımıyla. Kullervo'nun bu yeteneği, bakın tekrar söylüyorum, Incarnon silahları aktif etmekte gerçekten çok fazla işinize yarayacak. Şimdi size bunu canlı bir örneğiyle göstermek istiyorum. Incarnon silahları biliyorsunuz yakın dövüşte 6x ila 3x combo çarpanına getirdiğiniz takdirde Incarnon formlarını aktive edebiliyorsunuz. İşte Kullervo ile birlikte uzun süre yakın dövüş saldırısı yapmaktansa sadece 4. yeteneğinizi kullanarak anında Incarnon formunu aktif edebilirsiniz. Ben şu an Incarnon evrimini 3x'e ayarladım. Bu arada elimdeki silah da arkadaşlar Talis. Bunu Isle Waiver görevini oynayarak Scuttler kabuklarını takaslayarak Dormizon'dan alabiliyorsunuz. Bunu da ekstradan bilgisini verelim. Şimdi arkadaşlar bu silah normalde 6 ile 3x combo çarpanında aktif oluyor ya. Şimdi Power of Ukko'yu açtığım zaman izleyin. Şimdi sağ köşeye dikkatle bakın, 4'ü açıyorum. 3x aktif oldu. Şu an Incarnon formunu aktif edebilirsin dedi. Ağır saldırımı gerçekleştiriyorum ve Incarnon formunu aktif ediyorum. Bakın gördünüz mü? Sadece tek tuş yardımıyla anında Incarnon formlarını aktif ettim. Şimdi tekrardan Incarnon formu açık diyelim. Siz birinci yeteneği de kullandınız. Bu şekilde Incarnon silahlarınızla düşmanları tuzla buz edebilirsiniz. Hele ki Eximus'lara zor anlar yaşatırsınız. Mesela oyun içerisinde nasıl oynayacaksınız Kullervo'yu? Örnek veriyorum, enerjinizi biriktirdiniz. Açacaksınız dördüncü yeteneğinizi. Diyelim ki Incarnon silahınızı da aktif etmek için yeterli combo sayacına da eriştiniz. Anında Incarnon silahınızla saldıracaksınız. Birinci yeteneğinizi de açacaksınız. Ve ardından böyle düşmanlarınızı takır takır kırmızı kritikler eşliğinde rahat rahat keseceksiniz. Tek yapmanız gereken sadece 1, 4 ve E tuşları. Yeri geldiğinde de kendinize aşırı koruma basmak için de 2 tuşuna da basmayı unutmayın. Eğer olur da silahlarınız için de ekstra hasar isterseniz de 3. yetenekte Mirage'in Eclipse yeteneği de sizleri bekliyor olacak. Bakın dikkat ederseniz hiç acımıyor zaten. Yani anında parçalıyor zaten. Incarnon silahlarının ne kadar güçlü olduğunu siz de benim kadar iyi biliyorsunuz. Ama iş Kullervo olunca ayrı bir seviyeye çıkıyor. Hazır Incarnon silahlardan gidiyoruz arkadaşlar. Özellikle Incarnon silahları aktif ederken Kullervo'nun bize sağlamış olduğu aşırı koruma çok yardımcı olacak. Bazen Laetum gibi, Dual Toxiris gibi silahlar sadece kafadan vuruşla Incarnon şarjı kazanıyor aktifleştirmek için. İşte Kullervo ile kendinizi savunaraktan daha kolay bir şekilde aktif edebilirsiniz. Aşırı korumanız var diyelim. Mesela 2'ye bastınız ve şu anda bıçaklar çevremde dönüyor. Ben ne yapıyorum? Nişan alıyorum dikkatlice ve ardından Incarnon şarjımı elde ediyorum. Tek yapmam gereken orta tıka basıp anında düşmanlarımı teker teker bu şekilde dağıtmak oluyor. Merak etmeyin, silahların modlamalarını vereceğim. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kullervo'nun aşırı koruması sizlere Incarnon silahların, özellikle sadece kafadan vuruşla şarj olan Incarnon silahları aktifleştirmekte çok fazla işinize yarayacak. Şimdi gelelim Kullervo ile hangi silahları kullanmalısınız? Arkadaşlar, ben birinci silahta Cedo Prime kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Oyunun içerisindeki en iyi pompalı tüfeklerden bir tanesi kendisi. Bu silah için 3 farklı dizilimim var. Tabii ki de bunlar sırasıyla ateş paslanma dizilimim, özellikle hasar ağırlıklı olan. Özellikle Void Cascade gibi görevlere veya Grineer ağırlıklı görevlere girecekseniz paslanma ateş her zaman işinize yarar. Çoklu atış, özellikle Primary Blight ile toksik patlama dizilimi yaratmaya çalıştım ve delip geçme oranı fazla olan da bir ateş virüs dizilimim var. Ama ben hangisini tercih ediyorum derseniz paslanma ateş kullanmayı daha çok seviyorum. Tabii ki de yine de ne kullanacağınız size kalmış. İkincisi olarak Laetum'u öneriyorum arkadaşlar. Özellikle Laetum Incarnon formunda gerçekten güdümlü patlayıcı mermiler ateşliyor olması tam otomatik bir şekilde sizlere çok faydası sağlayacak. Burada da seçtiğim Incarnon formlarını gösteriyorum arkadaşlar. Ben bunları tercih ettim. Tabii ki de siz de kendi isteğinize göre tercih edebilirsiniz kesinlikle. Devam edecek olursak arkadaşlar, yakın dövüş silahlarında özellikle tercih ettiğim silahlardan birisi de Talis. Özellikle kendisine Incarnon formunda çok uzun bir menzile sahip olması kendisini gerçekten ölümcül bir hale getiriyor. Ben Incarnon formlarımda saldırı hızı, parçacık hasarına bağlı olarak combo sayısını, özellikle Incarnon formunda combo hasar gerçekten artıyor. 3x komboda aktif olma ve tabii ki de son olarak da Incarnonlar içerisinde de evrim olarak fırlattığı parçaları daha da güçlendirecek olan son evrimi seçtim. Ya Talis'i ben bu şekilde kullandım. Tabii ki de siz kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Peki Kullervo yakın dövüş ağırlıklıysa hangi silahları kullanmalıyız? Ben ilk önce önereceğim ilk silah arkadaşlar Azothane olur kesinlikle. Oyunun en iyi iki elli Nikanalarından bir tanesi. Melee Duplicate Arcane ile de olabildiğince saldırı potansiyelinizi de arttırmış olursunuz. Dizilimi alabilirsiniz. Ardından devam etmek gerekirse Tatsu Prime özellikle kendi içerisinde her öldürdüğünüz düşmanda biriktirdiği şarjları Kullervo'nun birinci yeteneğiyle birleştirdiğiniz takdirde kırmızı kritikle düşmanlarınıza çarpar arkadaşlar. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Arcane'de de Melee Animonisty'yi kullandım. Yüksek oranda kritik hasar elde edebilmek için. Devam etmek gerekirse arkadaşlar, göz bebeğim Tenedex Edge. Özellikle birinci yetenekle ağır saldırı yaptığınızda o sismik dalgalar kırmızı kritikle birleşince gerçekten durdurulmaz oluyor. Riven Mod yerine Equinox videosunda da söylemiştim. Seismic Wave kullanabilirsiniz. Sizlerin tabii ki de keyfi ne isterse ona göre de kullanabilirsiniz. Özellikle dilimden düşüremediğim Talis Talis dedim. Tabii ki de Talis'in dizilimini de göstermezsek de olmaz. Özellikle Talis'te ben Ateş virüs hasarını kullandım. Ama özellikle unutmamanız gereken kart Blood Rush arkadaşlar. Incarnon formunda çok hızlı bir şekilde combo sayacı arttığı için combo sayacına da bağlı olarak Blood Rush'la kritik şansınız çok ciddi manada artacak. Kullervo'nun yetenekleriyle zaten combo çarpanını fullleyebiliyorsunuz. Bu da sizin için avantaja dönüşür. Ve son olarak da arkadaşlar Coda Hirudo. Coda Hirudo aynı zamanda sizin her saldırıda düşmanın sağlığını çalıp kendinizi iyileştirmenizi, aynı zamanda kendinize sağlık bonusu eklemenizi sağlıyor kısa bir süreliğine. Ben burada yine ateş virüs kullandım ama ben bazen ateş paslanma da kullanıyorum. Tamamıyla paşa keyfime kalmış. Bununla birlikte tabii ki de full ateş olan da bir dizilimim var. Bu sayede düşmanların zırhlarını eritip geçebiliyorum. Tabii dediğim gibi sizler ne kullanmak isterseniz özgürsünüz bu konuda. Ben sadece kendi oyun tarzıma göre şekillendiriyorum. Ve bu şekilde dostlar artık Kullervo ile olan videomuzun sonuna geliyoruz. Sizler Kullervo'yu nasıl buluyorsunuz? Düşünceleriniz neler? Kullervo daha iyi hale getirmek için ne önerirsiniz? Veya benim gösterdiğim silahlar dışında Kullervo ile hangi silahları kullanmayı tercih ediyorsunuz? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın dostlar. Ve artık benim için veda vakti gelsin bu şekilde. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Ben Aperta, bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın.